Hamburg'daki sevgili insanlar, 28 Ağustos'tan beri ve 25 Eylül'e kadar 50. korona sınırlama yöntemliği Hamburg'da geçerlidir. Her zaman olduğu gibi en önemli yeni kuralları bir araya getiriyoruz. Yüksek riskli alan ile virüs varyant alanı arasında bir ayrım vardır. Bir bölgenin yüksek riskli bölge olarak kabul edilip edilmediğini belirlemede belirleyici faktör orada koronavirüsün ne kadar yaygın olduğu veya enfeksiyon riskinin artmış olup olmadığıdır. Bir virüs varyant alanı, endişe verici özelliklere sahip koronavirüsün henüz yaygın olmayan bir varyantının ortaya çıktığı bir alandır. Bu aşıların veya önceki bir koronavirüs enfeksiyonunun bu varyanta karşı hiçbir korumasının olmadığı veya yalnızca sınırlı bir korumaya sahip olduğu anlamına gelir. Belirli etkinlikler, restoranlar ve spor etkinlikleri vesaire için 3G erişim modeli ve 2G erişim modelinin tanıtımı yenidir. 2G erişim modeli şu anda sadece Hamburg'da mevcuttur. Organizatör veya restoran sahibi iki erişim modelinden birini seçebilir. 3G erişimin yalnızca tam olarak aşılanmış, yani Johnson Johnson dışındaki tüm aşılar için iki kez, iyileşmiş veya test edilmiş kişilere verildiği anlamına gelir. 3G ile mesafe kuralları, maske zorunluluğu, sokağa çıkma yasağı, metrekare veya kişi sayısı kısıtlamaları gibi gerekli kısıtlamalar eskisi gibi uygulanır. 2G yalnızca tamamen aşılanmış veya iyileşmiş kişilerin erişime sahip olduğu anlamına gelir. Yüksek koruma standartlarına uyulursa önceki kısıtlamalardan bazıları kaldırılabilir. Bunlar yalnızca tam olarak aşılanmış veya iyileşmiş kişiler mevcutsa garanti edilir. Bu etkinlik endüstrisine, kültür kurumlarına, eğlence tesislerine, parantez içinde spor kulüpleri veya gastronomiye, eğlence tesislerine tekliflerini daha kolay koşullarca gerçekleştirilme fırsatı verir. 2G ile kulüplerde ve diskolarda dans etmek yeniden mümkün. 2G seçeneği, restoran işletmelerin, etkinlik organizatörlerinin ve konukların daha az katı koşullarda bir araya gelmelerini sağlar.
Mesafe kuralları artık geçerli değil. Masalar ve odalar tam kapasite kullanılabiliyor ve sokağa çıkma yasağı yok. 2G modelini kullanıyorsanız, misafirlerin girişte bir nüfus cüzdanı ile birlikte bir koronavirüs aşı sertifikası veya bir iyileşme belgesi, yani daha önce korona olduğunu gösteren kanıt, ibraz edilmelerini sağlamalısınız. 18 yaşından küçük herkes yaşını kimlik belgesi ile kanıtlamak zorundadır. Bir restoran işletiyorsanız veya organizatörseniz veya hizmet veriyorsanız, bölge müdürlüğüne sadece iyileşen veya aşılanmış kişilere izin verdiğinizi önceden bildirmelisiniz. 2G modeli. İlan www.hamburg.de/2-G-Zugangsmodell-Anzeige web sitesi üzerinde elektronik olarak gönderilebilir. 2G erişim modelini yalnızca bildirim gönderildikten sonra çalıştırmanıza izin verilir. 2G en yüksek korumayı sunar çünkü sadece aşılanmış ve nekahat dönemindeki kişiler mevcutsa enfeksiyon riski daha düşüktür. Aşılanmamış kişilerin enfeksiyon riski önemli ölçüde daha yüksektir ve korona hızlı test negatif çıkan kişiler virüsün bulaşma olasılığını dışlayamaz. Dini etkinlikler ve cenaze törenlerinin yanı sıra ticaret fuarları ve sergilerde bile mesafe şartı vesaire gibi katı şartlar geçerli değildir. Etkinlik sırasında 2G modelinin gereksinimlerine karşılanırsa, bu sahada yalnızca koronavirüs aşı sertifikası veya iyileşme kanıt olan veya henüz 18 yaşında olmayan kişilerin bulunduğu anlamına gelir. Dans etkinliği. 3G modeli ile kulüplerde ve kapalı salonlarda, diskolarda dans etkinliklerine izin verilmez. Dışarıda gerçekleşen dans etkinlikleri için aşağıdaki katı kurallar geçerlidir. Genel hijyen kuralları, bir koruma konsepti yazın. Konsepti test edin ve iletişim bilgilerini toplayın. En fazla 250 kişinin katılmasına izin verilir. Dans ve 2G modeli. Sadece koronavirüs aşısı sertifikası veya iyileşmiş sertifikası olan veya henüz 18 yaşını doldurmamış kişiler varsa mesafe koymaya gerek yoktur. Dışarıda maksimum 750, kapalı odalarda maksimum 150 kişi katılabilir.
Kapalı odalarda tıbbi maske takılmalıdır. Misafirler sürekli ayakta masa başında veya oturur pozisyondayken maske takmak zorunlu değildir. Grup gezileri. Anaokulu veya okul gezilerinde çocuklar ve gençler birlikte konaklayabilir. Konaklama yerinde başka gruplar varsa mesafe korunması gerekir. Konaklama birimindeki birinin testi pozitif çıkarsa bu kişi konaklama birimindeki diğerlerinden ayrılmalıdır. Böylece başka bir temas oluşmaz. Spor etkinlikleri veya seyirci. Yalnızca koronavirüs aşı sertifikası veya iyileşmiş sertifikası olan veya henüz 18 yaşında olmayan kişiler varsa mesafeye uymamalıdır. 2G modeli. Kapalı odalarda maksimum 1300 kişiye izin verilir. Aksi takdirde maksimum 2000 kişiye izin verilir. Koşu etkinlikleri, bisiklet yarışları veya temaslı sporların karşılaştırabilir sabit olmayan spor müsabakaları. Dışarıda halka açık yerlerde en fazla 250 katılımcıya izin verilir. Genel hijyen kurallarına uymalı ve iletişim bilgileri toplanmalıdır. Aynı anda en fazla 30 katılımcı başlayabilir. Koruma konsepti yazılmalı ve sporcular tarafından katılım önceden kayıt edilmelidir. Yalnızca koronavirüs aşı sertifikası veya sağlık kanıtı olan veya henüz 18 yaşında olmayan kişiler varsa mesafe korunmalı veya maksimum 750 katılımcıya izin verilir. 2G modeli. Sporla ilgili yetkili makamdan daha fazla sayıda katılımcı talep edilebilir. Eğitim ve öğretim kurumları, sürücü kursları. Genel koruyucu önlemler, hijyen, temas anketleri, maske zorunluluğu vesaire eğitim ve ileri eğitim kurumları içinde geçerlidir. Sınavlarda, yazılı sınavlarda ve derslerde ilgili kişilerin maske takma zorunluluğu yoktur. Öğrenme grupları karıştırmamalıdır. Çalışma gruplarının aynı anda odaları kullanmasına izin verilmez. Çalışma grupları ancak herkesin mesafesini koruyabileceği kadar büyük olmalıdır. Etkin yalnızca negatif bir koronavirüs testinin getirilmesi durumunda kapalı odalarda yapılabilir. Her gün etkin varsa her hafta 2 negatif koronavirüs testi getirmelisiniz. Testler 2 farklı günde yapılmalı, biri biri ardından değil, arada bir gün olmalıdır. Üniversiteler. Üniversitelerde genel hijyen kurallarına ve mesafeye uyulmalıdır. Üniversiteler kendi koruma konseptlerini yazarlar. İnsanların serbestçe hareket edebileceği kapalı odalarda tıbbi maske takılmalıdır.
Dersler sırasında ilgili kişilerin maske takma zorunluluğu yoktur. Kapalı odalarda yapılan derslerde koronavirüs testi negatif, koronavirüs aşı sertifikası veya iyileşme belgesi getirmelidir. Devlet üniversitelerinde öğretim genellikle yerinde yapılır. Öğretim dijital olarak da yapılabilir. Hastaneler. Tipik koronavirüs semptomları olan veya koronavirüse yakalanmış kişilerin hastaneye girmesine izin verilmez. Kişiler yüksek riskli bölgeden geliyorsa, ülkeye giriş yaptıktan sonra 10 gün boyunca hastaneye girmelerine izin verilmemektedir. Virüs varyant alanından girildiğinde, girişten sonra 14 gün boyunca kişilerin hastaneye girmesine izin verilmez. Yüksek riskli bölgede kişilerin en erken 5 gün sonra test yaptırmasına izin verilir. Test negatif çıkarsa hastaneye tekrar girebilirsiniz. Virüs varyant bölgesinde kişiler Almanya'ya girerken yüksek riskli bölge olarak kabul edilirse ve testler negatif çıkarsa hastaneye daha erken girilebilir. Virüs varyant alanından aşılanmış kişiler, virüs varyantın karşı aşı etkili ise test negatifse hastaneye girilebilir. Robert Koch Enstitüsü'nde bilgi. Hastaneye giren kişiler genel hijyen kuralları ve uygulamaları hakkında bilgilendirilmelidir. Papazların hastaları istedikleri zaman ziyaret etmelerine izin verilir. Tüm ziyarette 1,5 metre mesafe korunmalıdır. Testlerin ziyaretçi sayısına bir kişi ve ziyaret süresini 1 saat ile sınırlandırmasına izin verilmektedir. Yine fazla bilgimiz var. Herkese için sürekli öğrenme zamanıdır. Hepimiz birbirimizi kollamalıyız. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.